Yine burada B M W severler için bir tane daha aracımız var. B M W E kırk altı araç gayet güzel duruyor. iki bin beş model bu araç B M W E kırk altı üç on altı i, kilometresi iki yüz doksan üç binde. Bu etikette telefon numarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan arayıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Araçta değişen yokmuş. Hemen içini de sizinle paylaşalım. Bu iki bin beş model E kırk altının içi bu şekilde. Aracın sunroofu var arkadaşlar. Araç manuel. Şöyle içi bu şekilde. Hemen arkasına doğru gideyim. Arkasını da sizinle paylaşalım. Ve bu B M W E kırk altıya iki bin beş model B M W E kırk altıya bu otopazarında dört yüz yetmiş beş bin T L istiyorlar. Bu videomuzda çok Tempra ile karşılaştık. Bir tane daha var. Bu Tempra'nın özelliklerini de size söyleyelim. bin dokuz yüz doksan iki model Tempra S X. Yine etiketindeki telefon numarasına ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Aracın içi de bu şekilde. Ve bu Tempra'ya da bu otopazarında iki yüz elli beş bin T L istiyorlar. Evet arkadaşlar, bu otopazarında böyle yüksek bir model araç çok bulamıyoruz. Bulmuşken de çekelim. Burada da Skoda Superb var arkadaşlar. iki bin on sekiz model bu araç ve bu aracın kilometresi yüz doksan binde bu Skoda Superb'nin. Etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Hatasız, boyasız diye yazmışlar. Ve bu iki bin on sekiz model Skoda Superb'nin fiyatı ise bir milyon yüz elli bin T L. Opel Astra'nın en çok tutulan modellerinden birisi arkadaşlar. iki bin sekiz model Enjoy bu araç. Opel Astra bir nokta üç C D T I dizel arkadaşlar bu araç. Kilometresi iki yüz elli beş binde. Etiketinde telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Aracın kilometresi dediğimiz gibi iki yüz elli beş bin. Aracın içini de gösterelim arkadaşlar. Manuel tabii ki. Araç bir nokta üç dizel.
Kitapçıkları, yedek anahtarı hepsi mevcut.
Satan abimiz aracın kitapçıkları, yedek anahtarı hepsi mevcut diyor. Ve bu Opel Astra'nın bu otopazarındaki fiyatı ise beş yüz yirmi bin T L arkadaşlar.
Evet, burada da bir tane bin dokuz yüz doksan üç model Opel Vectra var. Bu araç sunrooflu, öncelikle onu söyleyelim. Rengi de çok güzel. Mavi, açık mavi gibi duruyor. Araç bir nokta sekiz enjeksiyon C L orijinal demişler. Aracın kilometresi üç yüz sekiz bin. Yine etiketinde telefon numarası var. Oradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Aracın içini de gösterelim. Kapısı açıkken, camı açıkken. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Bu Opel Vectra'nın içi ve bu Opel Vectra'ya da bu otopazarında iki yüz otuz bin T L istiyorlar. Burada da otomobil ruhsatlı bir tane Ford Courier var arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşalım. Yani bunun ticaretini isteyen çok ama bu şekilde otomobil ruhsatlı arayanları da çok. Bunu da sizin için çekelim bu otopazarına gelmişken. Araç iki bin on yedi model ve kilometresi yüz otuz yedi bin beş yüz doksan beş beygir, bir nokta altı dizel. Etiketini çekelim arkadaşlar. Telefon numarası var orada. Bu telefon numarasından arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi otomobil ruhsatlı bu Ford Courier. Hemen camı açıkken de içini gösterelim. Hatta şöyle kapısı da açık. İçini sizinle paylaşalım. Bu Ford Courier'in tabii ki bunun özelliği otomobil ruhsatlı olması. Normalde ticari olanlarda her sene muayene var. Bunu iki yılda bir normal otomobil gibi muayeneye götüreceksiniz. Ve bu Ford Courier'e de bu otopazarında altı yüz on beş bin T L istiyorlar. Evet arkadaşlar, otopazarını geziyoruz ama Şahin çok çok olduğu için de çekiyoruz. Burada bir tane daha Şahin var. Yani Şahin çok olduğu için alıcısı da çok diye çekiyoruz arkadaşlar. doksan dört model Beach motor diye geçiyormuş arkadaşlar. Ve bu etiketinde telefon numarası var. Buradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Şahin'e de bu otopazarında yüz kırk bin T L istiyorlar. Videolarımıza yorum yapıyorsunuz. Megane biri çek diye. Megane, bir tane de Megane bir var burada. iki bin bir model Renault Megane bir R T E bir nokta altı on altı valf. Araç değişensiz. Kilometresi üç yüz beş binde, etiketinde telefon numarası var. Bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Ve bu otopazarında bu Renault Megane bire de üç yüz yirmi beş bin T L istiyorlar. Küçük araç arayanlar için de bir tane araba var arkadaşlar. Bu araç iki bin altı model Ford Fiesta. Araç bir nokta dört T D C I dizel konfor paketi, kilometresi iki yüz üç binde orijinal yazmışlar. Telefon numarası var.
Etiketinde ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Ford Fiesta için ve bu Ford Fiesta'nın fiyatı ise bu otopazarında üç yüz otuz üç bin T L. Burada da Peugeot üç yüz bir var. Bu araç iki bin on dört model. Araç bir nokta altı H D I aktif paketi arkadaşlar. Araç dizel ve telefon numarası şurada arkadaşlar. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Peugeot birin fiyatı ise bu otopazarında dört yüz kırk beş bin T L arkadaşlar. Evet, burada da bir tane iki bin on bir model Ford Fiesta var. Bu araç otomatik arkadaşlar. bir nokta dört değişensiz. Benzinli arkadaşlar. Bu araç kilometresi yüz on üç binde ve şurada telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Ford Fiesta'ya da bu otopazarında beş yüz yirmi bin T L istiyorlar. Burada bin dokuz yüz doksan bir model Opel Vectra var arkadaşlar. A kasa ve bu aracın bu otopazarındaki fiyatı yüz altmış beş bin. bin dokuz yüz doksan sekiz model R N A Europa var ve bu aya ve bu aracın fiyatı ise bu otopazarında iki yüz otuz beş bin T L. Hemen yanında bir tane daha Vectra var.
doksan altı model.
bin dokuz yüz doksan altı model Opel Vectra iki bin motor G L S ve bu aracın fiyatı ise iki yüz kırk bin T L. Şu kırmızı Opel Vectra'dan başlamıştık ve devam ediyoruz. Buradaki araçlarla ilgilenirseniz burada telefon numarası var Öztürk. Bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve burada da bir tane Tempra var. bin dokuz yüz doksan dört model. Bu Tempra'ya da bu otopazarında yüz altmış bin T L istiyorlar. Dediğim gibi etiketle gösterdim. Şu son saydığım dört beş arabayı en son gösterdiğim etiketteki telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada da bin dokuz yüz doksan sekiz model Tofaş Doğan var. Ve bu Tofaş Doğan'a da bu otopazarında yüz seksen bin T L istiyorlar. Yine Tempra'nın üzerindeki etiketten ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bir tane de Kartal var arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan bir model Kartal ve bu Kartal'ın fiyatı ise bu otopazarında kaç demiştik abi bunu? yüz on bin T L.
bin dokuz yüz doksan beş model kırmızı Şahin de bu otopazarında yüz elli bin T L. Şu son saydığım iki, dört, altı, yedi tane aracı şu Tempra'nın üzerinde yazan telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç otopazarının tamamını gezmek tabii ki mümkün olmuyor. Elimizden geldiğince fazla araç gösterip araç fiyatlarının ne durumda olduğunu sizinle paylaşıyoruz. Carvisit kanalında ikinci el araç fiyatlarını takip ettiğimiz otopazarı videolarımız var. Bu videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.